Geç oldu, uyumadın mı hala?
Kadın hastaydı Baran. Doktor biraz dinlenmesi lazım dedi.
Kan Çiçekleri dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Dizimizde Yasmin beraber konsere gittiği Harun'a karşı ilgi duyduğunu fark edecek. Harun'a bir süredir beklediği fırsatı armağan edecektir. Harun Yasmin'e karşı planını yapacak. Çok güzel bir gece geçirecekler. Yasmin'in sevdiği grubun konserinde Cevriyeler genç kızın bilmediği bir şekilde tek başına konsere gitmelerine izin vermediği için Harun'la bu birlikteliğe başlamış olacaklar. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.